Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle en son videoda hani rüya takımı diye attığım videoda çok güzel kill almıştık. Hepimiz beraber. Bugün tamamıyla bana salmaya deneyecekler ve bir tahminimce bir 40-50 kill alırız. Oha bayağı adam atlıyor. Onlar nereye düştü?
Abi al al al.
Dur dur dur. Bu gitti. Bekle. Oğlum niye vurdun?
Bir tane baydı.
Önümde biri var.
İki baydı.
Aa çaldım onu, tamam. Hiç loot atmayacağım. Bir dakika, nerede adam var?
Şurada.
Watch out!
Bekle.
Önünde abi.
Şurada adam var.
Tamam çektim onu. Bekle bekle bekle. Ne yapıyorsun lan?
Orada biri daha var onun kapısında.
Alın aldım. Oyna oyna oraya oyna. Kilimi çalmasın.
Tamam.
Baygını çekin.
Burada bir tane kaçıyor silahlı.
Watch out!
Aydım aldım onu.
Önümde. Önümde de var.
Tamam bekle sakin. Tamam bunu da aldım. Bekle bir mermi alacağım.
Helal.
Oyna oyna direkt öne doğru oyna. Şuradan bir baygın verir miyim? Bir dakika görmedim onu. Önümüzde mi biri vardı koşan? Gel gel ilk önce sağa. Gel benimle gel gel gel. Vururuz arkayı bekle. Aa, aa.
Help!
Dur helal.
Helal.
Şurada kaldım. Dur lan dur bir cover neyse tut. Şu tepeye vurak hemen. Kit var mı?
Watch out!
Ha şurada var zaten önümüzde hemen. Arkadaşlar vallahi çok güzel. Lan kit kim aldı?
Atıyorum.
Thank you.
Ver ver ver. Gelin ilk önce tepeye bırak şurayı. Aa, dur.
Marked a location.
Basamadım. Vallahi arkadaşlar çok güzel seri başladık da. Hemen gidelim şu tepeyi vuralım. Aa Galata'ya yine adamlar gelmiş.
Aa. Ha. Arka.
Tamam bir şey olmaz, dümdüz koş koş.
Ön.
Alt katta adam.
Burada.
Tamam aldım bunu.
Helal.
Galata'ya doğru gidelim. Tam vurma.
Geliyorum.
Galta Galta.
Vurdu ya. Dur gördüm adamı. Aa baygın bu. Kim bunu kim baydı? Aa içeride adam.
Abi bir dakika mermi bitti, bekle. Adam bayılmıyor ya.
Arka var. Arka var, beni arka baydı.
Tam bekle, kit basıyorum.
Tuttum seni. Canın var mı, atayım mı?
Var var.
Arka nereden baydı seni?
Thank you.
Arkada büyük ev var ya.
Ha tamam.
Oradan
Aa, ha, hafif bir MS gir. Aa, bomba atmış. MS olsa bile vurduk arkadaşlar. 13 kill, çok güzel başladık. Yani siz de bu arada videoyu beğendiyseniz beğen atmayı, kanalda abone olmayı unutmayın. Vallahi çok sevinirim. Özellikle böyle kill hedefine ulaşırsak mükemmel olacak. Şu arka evlere falan bakayım.
Evet ya.
Araba gelmiş ama. Aha.
Ha? Şu şey var ya.
Marked a
Öndeki.
Tam bekle.
location. Marked a location.
Şu. Ben küçük döneceğim.
A HS. Şu mermi lazım bana. Koşun hemen oraya. Adam kaçacak galiba. Yo, üst katta. Bekle. Aa, canı bir. Oğlum az yavaş yavaş. Emir bu köşede beklesene. Tut gel gel. Adam cam bastı. Geldi, vur. Ya var ya.
Ya internet.
Hemen şu sever niye atlayalım? Orada şey çağırmışlar. Oradan da kiralak. Nasıl ölmedi o adam ya?
De benim arada bir internetim gidiyor da.
Şuradan bir tane araba bulursak var ya mükemmel olacak ya. Hemen oraya gitsek. Gördüm. Tamam, onun silahını alır gelirsin sen. Yetişemeyeceğiz, adamlar gitti ya. 40 kişi kaldı. Aa, en arkada bot gördüm ama onu buradan vurur muyum? Aa, vurdum vallahi. Da bunlar gitti var ya, boşuna zaman kaybettik he. Aa, orada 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 orada.
Evet. Yürüyerek çok yavaşız.
Bekle.
Tamam bir bak. Aa, ikisini de vurdum. Hemen bunlardan bak loot'u alalım gidelim çabuk.
Helal.
Oha. Helal ya.
Arkadan bot geliyor bir tane.
Onu
AVM var bunda.
tamam. Şu AVM'yi hiç kullanmayacağım. Çok kill lazım olduğu için MG vesaire alırım. Bir dakika. Şu kitleri de hiç almayacağım. Full şu hızlı basandan alacağım. Aa, arkada ses var. Tamam bu da gitti. Hemen şuradan çok zaman kaybettik he.
Evet. Herkes birbirini vuruyor ya.
Gelin. Hemen nerede bu adam buluruz ya? Oğlum keşke oradaki HP'yi de biriniz alsaydı da daha çok adam bulurduk. Aa yasnaya yasnaya çok.
Bas bas.
Hızlı olmalıyız.
Onlar birazdan büyük ihtimalle dileyecek derken aynen deli tam malzeme dilediler. Bunlar malzemeleri alırken hemen alırız.
Aynen.
Evet.
Çabuk. Onlara vururuz sonra bir takım bize kafa atarsa var ya mükemmel olur.
Evet ya, oradan mükemmel kill çıkar.
Ki yenileme hızı mı? Ha alan güçlendirme hızıymış pardon. Ben geldik mi? Geldik.
Aa, bir kişi.
Gözüküyorlar.
HS'si var. Ama hadi.
Bakıyor kenarda.
Oha ölmüyor adam. Ölümsüzlüğü bulmuş. Sen bir öl. Araba mı geldi? Yok.
Helal.
Tam burayı hemen alalım.
Yok yok, ben arabayla geldim.
Emir.
Aç bunları. 20 kişi kaldı. Bu 20'yi de vurmamız gerekiyor ya. O da çok zor. Ha herkes hadi arabayla dağılsın herkes. Hadi. Adam bulan söylesin. Ben şuradaki arabayı alayım. Aa önümde bir sürü araba var. Gel gel gel. Büyük ihtimalle önüm.
Geliyorum ben.
Aa gördüm adamı. Bekle. Aa kaçtı.
Sen bir yan hemen şöyle bir hasar atalım. Bayıldı o.
Böyle.
En üst kat mı abi?
Evet bekle, uçarak gidiyorum bekle. Aa çatıda da. Lan lan lan. Aa bura var, bura var da bekle.
SS var bir tane.
Bekle, halledeceğim hepsini. Bomba var mı sizde bomba?
Var var var.
Getir getir çabuk.
İkisi de burada. Attım buraya.
Hamza.
Baydım bekle.
İyisin.
Yapma.
Yapma.
Aa bitirdi direkt ya.
Adam çekti ya. Kötü oldu bu.
Bekle, on bombayla halledeceğim bekle.
Hala duruyor abi.
Bu bomba değil ki arkadaş. Allah'ın ya Arap oyalama.
Helal.
Ha, kastı inşallah kafa geliyordur. Çek şunu hemen. Verme verme. Kasıyor ama adam var mı bilmiyorum. Ben gidiyorum.
I got supplies.
Tamam.
Bas hemen şunu. Kaç kişi var? Hadi hadi daha fazla yaparız ya. Aa tepeden biri koşuyor. Halledeceğim onu bekle.
Evet.
Sen şöyle bir gel. Tamam.
Tamam.
Arkada adam mı gördüm ben?
Ben Toki tarafına bakacağım.
Ha, tam bak. Ben de su kulağı mukulağa bakayım. Oralar vardır büyük ihtimalle. Aa çok kastı.
Aa var var Toki Toki.
Tam geliyor. Kaç kişi? Keşke oradaki MG'yi alsaydım ya.
Var var. Bayağı var. Çatı. Çatı da var, aşağıda da var adamlar.
Üç var abi, en az 3 var.
Adam uçuyor ya. Ben kafa atıyorum. Aa atamıyorum. Benzinim bitti. Gel Emir at oraya kafa.
Geliyorum sana. Sen al, ben gidiyorum bir tarafına.
Bekle.
Adam gidemiyor.
Of helal.
Bekle. Çaldım değil mi onu ya? Ya çalma işte.
Ya. Ha?
Tamam hallettim ya abi. Daha var mı burada ya?
Yapma ya, çaldı adam.
Daha yok galiba. Çık çık.
Hı.
At şu arabaya mı? At var var.
Aha. Aa var var. Biri daha var burada.
Bekle.
Uzak sıkıyor ya.
Hayır çıkmıyor. Bekle bekle.
Uzağa vur.
Dur bekle.
Uzak öldü.
Tamam bunu aldım ben.
Helal.
Hadi çıkalım. Ben bu arabayı atamadım değil mi? Aynen. Yo atmışım, burada araba var. Kendi araban yok mu senin? Arabana git. Arabana git soldan.
Tamam.
Hani daha fazla ya. Kimse kaç kilo oluyor hepsi, herkesi vursam ya.
6 oluyor herhalde.
Oluyor ama. Güzel bir
Aa şurada
36 oluyor evet.
kill oluyor.
biri jolt mu attı ya? Yok. Bekle bekle daha devam.
Koçinki'nin orada yok.
Tamam buraya drop atmış. Ben bir daha bakacağım buraya. Abi buradaki araba yoktu sanki ya. Aa önümde.
Geliyorum.
Tamam aldım bunu. Devam ediyorum.
Helal ya.
Bu taraflara bakmadım. O zaman burada bir yerde başka yere kalmadı ya.
Herhalde Skull'a yeri geldiler. Skull'a bakacağım. Aha.
Dolu mu?
Burada adam var. Bu evde adam var.
Oha önüm çok dolu. Önüm önüm önüm.
Geliyorum.
Şu ikiye hemen vurayım bir dakika.
Of helal.
Öbürleri açıktaydı. Bir dakika.
Ha gördüm bir tane.
Bekle nerede? İnfosunu söyle.
İkisi de ağaçta.
Marked a location.
Ağaçta.
Aynı ağaçta mı?
Evet ikisi de aynı ağaçta.
Body atayım mı AVM ile?
Yok bekle. Aa görmediler.
Helal.
Tam başka nerede adam var?
Helal helal. Bilmiyorum, aramaya çıkıyorum ben.
Tamam. 31 <laughs> mermim kalmış bu arada. Benden başka daha kimse kill almadı değil mi de? Rakiplerden.
Bilmiyorum. Daha deminki 10 kişiyken hiç kimse öldürmedi yani birine.
Bir dakika, bunda daha çok adam buluruz. Bu arabayla daha hızlı adam bulurum diye bunu aldım da.
Tepede değiller değil mi?
Bunlar bence tepede. Bence bunlar 3 kişi bu arada takım olarak.
Tepeye bakalım. Aa, burada bot var bir tane.
Bot mu var?
Marked a location.
Şurada önümde.
O oyundaki tüm gerçekleri vura vura oyunda bot kalmış.
Aha.
O botu uçarak vuracağım. Allah. Tamam.
Tamam.
25 mermi.
Adamlar nerede?
Ama onlar da bence bu taraftadır ya. Sonra onlar kaldı.
Geliyorum senin o tarafa doğru. Tepeye doğru gidiyorum ben.
Bakıyorum etrafa. Abi biri önümde yatıyor. Sen şimdi yanlışlıkla araba eziyordu, ölüyordu adam. Dınk diye ses geldi, kill gidebilirdi.
Şimdi son adam nerede asıl?
Son adama da tava mı atsam ya? Kesin o da yatıyor var ya.
Bence de.
Şimdi arkadaşlar şöyle düşünün. Sol tarafta 7/24 aynı isim bak. 35 kere kill. Hadi baygınlar desen, çekemediğim killer, çalınan killer. Aha gör, motorum şu. Nereden baksan sol tarafta 60 kere ismim çıktı bak. 60 kere, hatta 70. Şimdi pusar mısınız, ne yaparsınız? Yani bunu bir yorumlarda söylesenize. Siz olsanız ne yapardınız? Son adam nerede?
Ben olsam ben de saklanırdım valla.
Yani solda birinin ismini 70 kere görsem ben de saklanırım.
Ben de orada.
Ya da oyununu çöp etmek için full onu oynamaya hani öldürmeye çalışırım.
Aa, burada bir yerde.
Aa diyorum.
Yatıyor burada.
Dur geliyorum. Ya arkadaşlar sabahtan beri şu adamı arıyoruz ya. Alanı mı ölecek o?
Alan ölecek.
Hayır hayır bekle.
Yapma.
Nerede?
Şu taraftan bir yerden sıktı.
Marked a vehicle.
Önümden bir yerden sıktı adam.
Bekle. La alanı ölecek adam yok.
Alttan mı? Aa, gördüm. Şu
Nerede?
Marked a location.
ağaç. Arkasında arkasında. Ağacın arkasında.
Tamam bekle.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bir dakika. Ha, ağzına vurdum sen. Nerede saklanıyorsun? La Türkmüş.
Ne yapıyorsun ya?
Ya ben niye hep tava denediğimde bunlar Türk çıkıyor ya? Ya harbi yeter. Türklere tava atmak istemiyorum ben ya.
We are number one.
Arap olsa hadi neyse.
Neyse ismi neymiş? Host 06. Vallahi kusura bakma. Öyle eğlencesine attım tavayı. Şimdi arkadaşlar bir toplam kill'e bakalım. Arkadaşlar tam 40 kill bak. Hasarımız 4800. Yani ben tek başıma 36 aldım ama 2-2 onları da eklesek 40 kill. Sana killim çalınmasa veya ilk başta orada ölmesek bir 45 yaparız. Ben bunu arkadaşlar One Man Squad bir ara yine deneyeceğim.
Bence de.
Belki tek başıma da yaparım. Yani izlediğiniz için teşekkürler. Videodan çıkmadan önce videoya beğeni atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.